Juen Pet Market YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere kedilerin en çok sevdiği kedi oltalarından bahsedeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi bu elimizde, yani birçok çeşit ürünümüz aslında mevcuttur. Fakat biz şu an videoda anlatmak için özellikle belirli başlı olan ürünleri tercih ettik. Bu görmüş olduğunuz elimizde tuttuğumuz olan kedi oltası genellikle hayvan sahiplerinin yumuşak tutumu sahip olduğu için tercih ettiği bir üründür. Görmüş olduğunuz gibi önünde kırmızı bir tane balık vardır. Hem haşır huşur ses çıkarması hem de kedinin, e, balığın arkasında bir tüy olması kedilerin tercih sebebidir. Hayvan sahipleri ise görmüş olduğunuz gibi bu olta uzayıp kısalabildiği için daha uzakta da daha yakında da kullanabildikleri için tercih etmektedir ve tutma kısmı daha yumuşak, daha dolgulu olduğu için tercih edilebilir. Görmüş olduğunuz gibi bu diğer ürünümüz yine ucunda tüyü olan, yumuşak dokulu, ahşap saplı bir oltadır. Serttir, İçine kedi nanesi vardır, catnip bulunur ve kediler catnip'e bayıldığı için gerçekten bu oltayla oynarken çok keyifli zaman geçirirler. Görmüş olduğunuz gibi tutma sapı çok uzun değildir. Kolaylıkla kediniz oyun oynamanıza yardımcı olabilir. Bu göstermiş olduğumuz diğer bir ürün yine içi yumuşak dokulu, keten yapımdan, e, ucunda tüyleri olan, bakın iki tane tüy kısmı var. Bunların tabii ki tasarımları ve çeşitleri değişebiliyor. Ama gerçekten hayvan sahiplerinin aldıktan sonra memnun olduğu, uzun süre kullandığı ürünler arasındadır. Bu da görmüş olduğunuz gibi yine ucunda peluş oyuncağı bulunan, tüyleri seven, bazı ürünleri ses çıkaran modelleri vardır. Bunlar da tercih sebebidir. Son olarak göstereceğimiz bu da yine, e, kedilerin de çok sevdiği, hayvan sahiplerinin de severek tercih ettiği bir üründür. Hem yumuşak dokuludur, e, içi yumuşak yumuşaktır. Bazıları ses çıkarır ve ucunda püskülleri vardır. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, mağazamızı ziyaret etmeyi unutmayın.